Merhaba, Gelecek B T Ürün Tanıtım kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere U S B A O C fiber kablonun tanıtımını yapacağım. Onet marka olan U S B A O C fiber optik kablo günümüzde veri aktarımı, özellikle yüksek çözünürlük, görüntü, V R oyun sistemleri ve profesyonel iş uygulamalarında çok büyük önem taşıyor. Bu noktada devreye Onet marka U S B A O C kablolar giriyor. Klasik bakır kabloların aksine fiber optik tabanlı çalışırlar. Bu sayede çok daha uzun mesafelerde sinyal kaybı olmadan yüksek hızda veri aktarımı yapabilirler. Örneğin U S B üç nokta iki destekli olan bu elimdeki ürün on beş metreden başlıyor, elli metreye kadar stoklarımızda mevcut. Bununla U S B iletişimini sağlayabilirsiniz. Veri merkezlerinde ya da sahadaki uygulamalarınızda U S B tabanlı çalışan iki cihazın birbiriyle haberleşmesi için ya da U S B olan bir ürünün uzak mesafeye veri aktarımını sağlayabilmek için bu ürün uygun ve kullanışlıdır. Bakır kablo ile karşılaştırdığımız zaman diğer bir avantajı da elektromanyetik parazite karşı dayanıklı ve çalışır durumda olmasıdır. Bakın, görmüş olduğunuz bu fiber kablonun uçlarında U S B konnektörler var. Ancak bu üzerinde de yazdığını gördüğünüz gibi bir tarafı device, diğer tarafı host. Yani bir tarafı ana cihazdaki gönderici, diğeri de iletişim kuracağı cihazdaki alıcı gibi düşünebilirsiniz. Bu gördüğünüz U S B'lerin içerisinde akıllı devreler var. Yani bu cihazların aslında bir yönü var. Doğru yönde çalıştırdığınız takdirde iletişimini sağlayabilirsiniz. Diğer bir uygulamasından daha bahsetmek istiyorum. Mesela U S B çıkışlı bir mouse'unuz olduğunu düşünün ve bu mouse'u uzak mesafeye kırk metreye götürmeniz gerekiyor. Bu iki ucuna U S B erkek dişi dönüştürücülerle birlikte kullanarak mouse'u bağladıktan sonra uzaktaki bir kaynağı diğer tarafıyla kırk metreye elli metreye kadar götürüp bir mouse extender görevinde de kullanabilirsiniz. Tabii bunun için şurada bir kablo aktif elektrik girişi mevcut. U S B kabloyla yapacağınız bir mikro giriş var. Burada bu içerisindeki akıllı devreyi elektrikle aktif hale getirdikten sonra mouse'unuzla çalıştırıp kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Burada bir diğer uygulaması.
Sizin de böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Videonun açıklama kısmında iletişim bilgilerimiz mevcut. İyi çalışmalar dilerim. Teşekkürler.